Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bugün üçüncü ve son dersimizi yapıyoruz. Sıfırdan Python'ın yani başlangıç serisini bitireceğiz bugün. Bugünkü dersimiz biraz daha kısa sürecek. Çünkü sadece tek bir konu başlığı kaldı bakmamız gereken. Ee, ben direkt derse başlıyorum o zaman. En son e, döngüleri görmüştük. Listeleri ve döngüleri bitirdik önceki dersimizde. Şimdi e, temel aşaması için son kalan e, görmemiz gereken şey fonksiyonları tanımlamak ve çağırmak. Şöyle, fonksiyonlar neydi önce onları bir hatırlayalım. E, sürekli kullandığımız bir fonksiyon mesela bu bir print, print fonksiyonu. Print fonksiyonunun içine birçok parametre girebiliyorsunuz. Merhaba girebiliyorsunuz. Diyelim ki çalıştırdığınızda ekranda merhaba yazan bir e, fonksiyon aslında. İçine verdiğiniz parametreleri bir şekilde ekrana yazan bir fonksiyon. Yani bu fonksiyonların kodları önceden tanımlanmış, ne yapacakları önceden tanımlanmış oluyor. Siz hazırca çağırabiliyorsunuz. Matematikteki fonksiyonlara benzer. Peki biz kendimiz bir fonksiyon tanımlamak istersek nasıl bir yol, yol izlememiz gerekiyor? Şöyle, def diyorsunuz, definition, yani bir tanımlama yapacağız. Daha sonrasında fonksiyonun ismini giriyorsunuz. Mesela örnek olması açısından bir toplama fonksiyonu yapalım. Şimdi topla diye bir fonksiyon tanımlayacağız ve bu içine iki tane sayı alacak, değil mi? A ve B. A ve B olarak aldınız. Daha sonra altına bir blok yazmamız lazım. Yani tanımladığımız kod parçası nereye kadar bunu göreceğiz. O yüzden bir blok için almamız lazım yazdığımız kodları. Blok yapısını zaten if'ten de if else koşul yapılarından da döngülerden de hatırlarsınız. Ben bir toplama yapmak istiyorum ve toplamı iki parametre alıyorum. A ve B yazdım buna. A ve B'yi toplayıp ekrana yazdırmak istiyorum. Şimdi bunu böyle çalıştırdığımda ekrana hiçbir şey gelmeyecek. Çünkü sadece bir tanımlama yaptım. Herhangi bir çağırma bir şey yok burada. Sadece bir tanımlama yapmışım ve bu tanımı da hiç kullanmadım. Ne yapacağız? Şöyle şöyle topla diyoruz. Daha sonra diyelim ki beş ve sekizi mi toplamak istiyoruz? Direkt olarak tanımladığımız şeyi çağırıyoruz. Peki ne yapacak? beş ve sekizi biz parametre olarak verdik. Yukarıda da parametreleri almıştık. Aldığımız parametreleri toplamını ekrana yazdırmıştık. Çalıştırdığımızda on üç olduğunu göreceğiz. Ekrana on üç çıktısını verdi. Biz burada blok tanımlayabiliyoruz. Yani bu herhangi bir şey olabilir önceden. Mesela bir çıkarma da tanımlayabiliriz. Çıkar diye bir fonksiyon tanımladığımızı düşünelim.
Bu sefer yine bakın buradaki şeyi değiştirmedim. Değiştirdiğimde A'dan B'yi çıkar dediğimde bu sefer eksi üç çıktısını gördüm ekranda. Çıkarma yaptı. Şöyle yapalım. Bunları bir yorum satırı içine alalım. Aşağıda daha temiz bir ekranda çalışalım. Şimdi e, şöyle bir şey de yapabiliyoruz. Diyelim ki ekrana yazdır diye bir fonksiyon tanımlamak istiyorum. Bunu bu şekilde çağırmak istiyorum. F dedim. Ekrana yazdır dedim. Mesela print fonksiyonu aynısı olacak ama sadece Türkçeleştirmiş olayım. Print ve yukarıda bir parametre almış olmam lazım. Yani bu fonksiyonu, evet adam bu fonksiyonu çağıracak ama bir parametre almış olmam lazım. Tek bir parametre alayım şeyime. E, tek bir parametre ekrana bastırabileyim. Ve eğer adam bunu önceden, yani kullanıcı bunu önceden vermemişse ben burada tanımlayabileyim. Yani ekrana yazdır olarak çalıştırdığında direkt bu şekilde hiç içine şöyle yaptığını düşüneceğiz yani. Hemen örnek göstereyim. Ekrana yazdır dedik. İçine hiçbir şey girmedim ama normalde bir parametre girmem lazım ki ben girdiğim parametre ekrana yazdırmak istiyorum. Bakın hiçbir şey girmediğim halde merhaba yazdırdı. Neden? Yukarıda şu tanımlamayı yaptığımız için. Eğer biz buraya bir değer girmiş olsaydık, A B C diye bir almak isteyeyim. Gördüğünüz gibi eğer biz girersek bizim girdiğimizi değişken olarak aşağıya geçiriyor. Ancak biz girmezsek bizim yukarıda bir tanımlama yapma şansımız var. Yani bir standart belirleme şansımız var burada. Bu şekilde bir standart belirleyebiliyorsunuz. Hemen bunları da comment out yapalım. Şöyle bir olay da var. Şimdi siz bir fonksiyon yazdığınızı düşünelim. Birazdan mantıklı bir fonksiyona tanımlayacağız. Yani bunlar biraz daha öğrenmeniz açısından. Def diyelim ki deneme diye bir fonksiyon tanımlıyorum. Şöyle yapalım. Üst al. Bir A değerimiz olsun ya da taban diyelim buna. Taban değerimiz, bir de üst değerimizi alacağız. Ve ekrana taban üst yazdırmak istiyoruz ama ben bunu size şu an örneği göstermek için, burada vurgulayacağım şeyi göstermek için şöyle yapacağım.
Bunu bir değişkene atayacağım. Cevap. Taban çarpı üs diyoruz. Cevabı yazdıralım. Ben, bakın hiçbir şey olmadı. Neden? Çünkü sadece bir tanımlama yaptım. Tek bir çağırma yapmadım. Üsal'ın içine girmem gereken değerleri girebilirim. Tabanım beş, üstümde iki olsun. Ekranda yirmi beş çıktısını gördüm. Tamam. Benim şu an gayet güzel çalışıyor. Ama ben size şunu göstermek istiyorum. Ben cevabı definition içinde tanımladım. Yani üsalı çalıştırdım. Cevabım cevabı e, değerini tabanın, yani üsal e, yapmak istediğimiz işlemi tabanın üstüne alarak eşitlemiştik ya burada. Ben bu fonksiyonu çağırdıktan sonra ekrana cevapı yazdırmak isteyeyim. Yaptığımızda hata verdi. Cevap diye bir şey tanımlı değil. Neden böyle bir şey verdi? Aslında yukarıda vardı. Nedeni şu. Siz bir e, fonksiyon için tanımlama yaptığınızda cevabı o fonksiyon için tanımladınız. Yani sizin programınızda kullanılabilir bir değişken değil. Sadece o fonksiyon içinde kullanılabilir bir değişken. E peki ben global olarak çalışmak istiyorsam ne yapacağım? Yani hani bir şey için ihtiyacım oldu. Hem fonksiyonun içinde kullanabilmek istiyorum o değişkeni, hem de dışarıda kullanabilmek istiyorum. Bunun için şöyle yapıyorsunuz. Başına şöyle yapacağım. Global cevap yazıyorsunuz. Bu şu demek. Cevap değişkenim benim global olacak demek. Yani hani bunu önceden belirliyorum. Diyorum ki cevabı tanımladığımda sadece bu blok içinde çalışmasın. Sadece o fonksiyon içinde çalışmasın. Sadece o fonksiyon için tanımlı olmasın. Global olarak tanımlı olsun. Bunu dediğimde bir hata bakın görmedik. Neden? Çünkü cevap artık sadece o fonksiyon için değil, global olarak tüm programımda benim tanımlı olmuş oldu. Şimdi ya görmek göreceğimiz bunlar, gerçi bir örnek daha vereyim şuradan. Fark etmişsinizdir. Hani bizim başka fonksiyonlarımız da var. Nasıl? Mesela len fonksiyonu. Senin içine e, bir string girdiğinizde string'in kaç karakter olduğunu dönüyordu size. Bakın bu şekilde hiçbir ekrana bastırma yapmadı. Ama ben bunu print içine aldığımda ekrana değerini yazdırabiliyorum. Yani ben bir değere eşitlemiş oluyorum fonksiyonumu. Direkt olarak ekrana bir şey yazdırmış olmuyorum. Bunu nasıl yapacağım? Bunu da şöyle yapacağım. Şunu bir yorum satırına alalım. Ekrana yazdırmak istemiyorum. A, e, cevabımı döndürmek istiyorum. Bir e, diyelim ki integer bir şeyim var benim burada. Cevabım var. Cevabımı döndürmek istiyorum. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Return dediğimiz bir anahtar kelimemiz var. Bu yanına yazdığınız e, şeyi döndürüyor. E, program return'ü gö e, gördükten sonra daha fazla devam etmiyor. Yani return'ü gördüğü an, bir şey döneceğini gördüğü an direkt olarak çıkıyor.
e, o fonksiyonu bitiriyor. Nasıl? Ben mesela bunun altına cevap eşittir diyelim ki otuz olsun. Yani cevabı döndürdüm ama daha sonra da cevabı otuza eşitledim. Şurada zaten cevabı yazdırıyordum. Bir kontrol edelim. Önce bir üsal değerini ekrana yazdırıyorum. Bakın yirmi beşi yazdırdım. Daha sonra cevabı yazdırdım. E, cevap en son otuza eşitlemiştim ama cevap otuz olarak kalmamış. Neden? Çünkü benim bu bloğumda, şu tanımladığım bloğumda program evet cevabı dedi global olarak alacağım. Bunu anladı. Sonra dedi ki cevap tabanın üstüne alacağım. Bunu cevap olarak, değişken olarak hafızamda tutacağım. Tamam. Sonra dedi cevabı döndüreceğim. Ben bir cevap döndürdükten sonra, ben bir e, veri döndürdükten sonra daha fazla fonksiyonun altındaki şeylere bakmıyorum. Döndürdüğüm zaman bu fonksiyon benim için bitiyor. Zaten o yüzden de burada bakın unreachable code diye bize hata veriyor. Yani diyor ki hani siz bunu yazdınız ama zaten return yaptığınız için bunu görmeyecek program. Bunun bir gereği yok demeye çalışıyor. Bakın e, şunu da gösterelim. Üst alı direkt böyle çalıştırdığınızda ekrana herhangi bir çıktı vermiyor. Sadece print cevabı görebiliyorsunuz. Bunu da alalım. Bu global değişkeni göstermek için yapmıştık. Şu an bir ihtiyacımız yok. Bakın hiçbir çıktı vermiyor. Ama bunu print'in içine aldığınızda sizin döndürdüğünüz değer üst alınmış hali olduğu için döndürülmüş değeri ekrana yazdırabiliyorsunuz. Şöyle yapabilirdiniz. Üst al beş iki, beş üstü ikiyi aldım. Üstüne beş ekledim. Ekrana bu şekilde yazdırabilirim. Çünkü bu bana bir değer döndürdü. Döndürdüğü değer bir integer değer. Ben buna bir toplama yapabiliyorum. Direkt bunu integer bir değermiş gibi düşünebilirsiniz. Bunları tekrardan yorum satır olarak alalım. Recursive dediğimiz bir kavram var. Bu ne? Ee, şöyle fonksiyonların tekrar tekrar kendi içinde çağrılabilmesi. Öz yineleme diye Türkçe çevrilmiş. Ee, fonksiyonları siz tekrar tekrar çağırabiliyorsunuz. Nasıl? Ee, bunun için faktöriyel örneği yapacağım. En çok kullanılan örneklerden biri bu. Def faktöriyel diyelim. Faktöriyeli zaten biliyorsunuz. Faktöriyel x diyorum. X gideceğim şey sayısı. Yani kaça kadar gideceğim? Diyelim ki beş faktöriyel istiyorum. İçine faktöriyel beş yazacağım. Şimdi faktöriyelin tanımından yararlanacağız. Matematiksel tanımında şöyle diyor. Eğer e, x bir ya da x sıfır ise bir ve sıfır faktöriyel diyor. Otomatik olarak ne eşit? Return pardon. Return bir fonksiyon değil, anahtar kelime. Sakın e, parantezlerle kullanmayın, az önce yanlışlıkla yazdığım gibi. Eğer bir faktöriyel ve sıfır faktöriyel istiyorsam tanım gereği bunlar zaten bir.
Tamam ama üst sayıları nasıl buluyorum? Onda da diyor ki yok, bir ya da sıfır değilse return x çarpı faktöriyel x eksi bir. Şunu yapmış oldu. Ben buraya diyelim ki üç girdim. Şimdi şu koşulu sağlamıyorum. bir ya da sıfır girmedim. üç girdiğimde else'in içine girmiş olacak. Else bloğunu çalıştıracağım. E burada da diyorum ki x'i yani şu an üçtü. üçü faktöriyel iki ile çarp. E bakıyorum tekrardan faktöriyele geldim. Bu sefer x'im iki. Yine şu koşulu sağlamıyorum. Bu sefer de diyor ki faktöriyel ikinin değeri de iki çarpı faktöriyel bir. Bu sefer geldim şu koşulu sağladım. Artık bir değer elde edebiliyorum. Yani bir değerini elde edebildim. Bu sefer diyorum ki ha, ben bir girdim. Faktöriyel birmiş, birmiş. Şimdi geriye doğru tekrardan dönüyorum. biri gördüm. biri neyle çarpmıştım daha önce? iki ile çarpmıştım. Faktöriyel ikiyi de çarpmıştım çünkü. Onu da üç ile çarpmıştım. En son tekrardan yukarıya doğru çıktığımı düşünün. Basamak olarak aşağıya kadar indim. Bütün değerleri elde ettikten sonra çarpıp tekrardan ekrana yazdırmış oldum. Görelim çıktısında. Burada return yapmanız gerekiyor. Neden? Çünkü değer olarak döndürmeniz lazım. Eğer print derseniz sadece ekrana bir yazdırır. E, dolayısıyla e, çarpmanızın bir anlamı olmaz. Bir değer yazdırmayla bir şey çarpamazsınız. Size burada bir veri dönmesi lazım. Dönen veriyi çarpıyorsunuz. Faktöriyel beş. Yazdır dediğimde hop yazdırmadı. Neden? Çünkü bu bir değer verdi bana. Ben bu değeri ekrana yazdırmadığım sürece bunu göremeyeceğim. beş diyorum. Çalıştırdığımda bakın yüz yirmiyi gördüm. Faktöriyel bir dediğimde zaten direkt şu bloğa girecek. Recursive bir iş yok. sıfır dediğimde yine o bloğa girecek. Bu kadar basit. Aslında fonksiyonlarda anlatacaklarımız bu kadar. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlara yazmaktan lütfen çekinmeyin. Biz sürekli yorumları okuyoruz. Bir soru geldiğinde cevaplamaya çalışıyoruz. Dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Ee, herhangi bir sorunuz olduğunda yine az önce de söylemiş, söyledim zaten. Mutlaka yorumlara yazın. Biz e, mümkün olduğunca cevap vermeye çalışacağız. Ee, şöyle biz bir biz daha fazla eğitim serisi düşünüyoruz kanalda. İşte Flutter üzerine bir eğitim vermeyi düşünüyoruz. Ee, sonrasında belki bir TensorFlow üzerine e, eğitim vermeyi düşünüyoruz. Zaten isteklerde de geliyor, yorumlarda görürsünüz.
E, sohbet etmek istiyoruz. E, çeşitli yazılımcılarla, işte çeşitli sektörün çeşitli bölümlerinde çalışan yazılımcılarla, onların teknolojilerinin geleceğiyle alakalı uzmanlarla sohbet etmek istiyoruz. Daha fazla içerik oluşturmaya çalışacağız bundan sonra. Önceki derslerimize de e, biyografiden gidebilirsiniz. Şeyimizde zaten video açıklamasında da olur. Video açıklamasından önceki derslere de gidebilirsiniz. Direkt üçüncü dersi görerek başlamışsanız eğer. Görüşmek üzere. İyi günler.